Anne ne oldu?
Baban ölmüş.
Timur.
Şu an
Merhaba arkadaşlar.
Savaşmaya devam et. Ama Ülkeyi korumalıyız.
Merhaba arkadaşlar.
Aileni hatırla.
Oynuyoruz.
Lütfen geri dön.
Bunu oğlum için yapacağım. Olamaz, dikkat et. Olamaz, ölüyor. Aileme onları sevdiğimi söyle. Kocanız maalesef vuruldu.
Olamaz.
Anne ne oldu?
Baban ölmüş.
Babasını sevenler komutanım.
Padişahım, kürekçi mi yoksa gizemli kutu mu?
Bre, sen bana sandığı ver.
Peki sultanım, alabilirsiniz.
İstanbul Sözleşmesi mi? Bre, tez vurun içeri.
Padişahım,
Son bir çalışma yapacak. Lan şeyi çok merak ediyorum.
Bu sayılarda ne?
Onlar senin adım hakların.
İki seçeneğiniz var. Sınırsız para veya sınırsız adım hakkı.
Ben sınırsız parayı seçiyorum.
Ben sınırsız adım hakkını seçiyorum.
Hey Hayri, altın zincirin nerede?
Ben sınırsız adım hakkını seçtim.
Tebrikler Ezik. Şehirdeki tek fakir sensin.
Şimdi o adımları at ve git buradan.
Herkes maraton yapacak ve kazanan bir milyon Robux alacak.
Benimle dalga geçiyor olmalısın.
Hazır mısın Hayri?
Diğer herkes nerede?
Sanırım kimsenin yeterli adımı yok.
Bekle beni, ben buradayım.
Tamam, kurallarda tekerlekli sandalye kullanmamakla ilgili bir şey söylenmedi değil mi? Hazır mısınız? Yerlerinize geçin. Tebrikler Hayri, sen kazandın.
Hayri kazandı.
Arkadaşlar şu an devam ediyoruz.
Gezeceğim.
Olamaz, çocuklar okulda yangın çıktı.
Aa olamaz, hiçbirimizin öleceğiz.
Arkadaşlar.
Endişelenmeyin.
Okul nasıl gidiyor? Her zaman bunu söylerim.
Ne yapmalıyım? Onları kurtarma diyorsan videoyu beğen. Kurtar diyorsan yorum. Bu sayılarda...
Arkadaşlar çok zorlanıyoruz ya.
Abi bana bir şey oluyor galiba.
Oğlum sakin ol, gene ne yaptın lan?
Enerji içeceği içtim, kendimi çok değişik hissediyorum.
Ulan salaklık da üzerine yok ya. Ver şunu bana bir.
Al.
Allah'ım yarabbim ya.
Arkadaşlar.
Oğlum bana da bir şey oluyor lan.
Oha abi sana ne oluyor?
Aha da bu oluyor. Beyinsiz ergen ya. Neyse beleş enerji içeceği.
Abi bana bir şey oluyor galiba.
Oğlum sakin ol, gene ne yaptın lan?
Enerji içeceği içtim, kendimi çok değişik hissediyorum.
Ulan salaklık da üzerine yok ya. Ver şunu bana bir.
Arkadaşlar şurada bir
Allah'ım Gelmiş geçmiş en iyi on oyun. Bir, iki, Mortal Kombat.
şurada bir pok
Üç, Call of Duty. Dört,
şurada bir poki var ya. Arkadaşlar onu çok lütfen görmeyin arkadaşlar. Lütfen, lütfen. Orayı kapatmayı deniyorum ama yapamadım.
Sekiz, Need for Speed.
Arkadaşlar e, güç, güçlendireceğiz ama.
Başka ne yaptım ben? Madem on, Fortnite. Gelmiş geçmiş.
Fortnite.
Arkadaşlar bir adam bile bulamadım.
Minecraft şeyi mi? Minecraft.
Mister Anthony, Mister Anthony, adım Anthony açık. Öldürürüm seni vallahi. Hadi oyna, oyna baby, oyna. Oyna, oyna.
Headshot.
Oh, demir orada mavi gördüm. Mavi takımız değil mi?
Arkadaşlar kaymayı denedim. Arkadaşlar onların C dördünü patlatmaya gidiyoruz. Çok kolay olacak. İnci gimanci, anci limanci ve bitiyor. Ve yine kazandık. Arkadaşlar iki kişi yenmeye çalışıyoruz ama neyse.
Arkanda kim var?
Arkadaşlar belki Sprunki'de oynayabiliriz.
Evet yani. Bu oyundan artık sıkıldıysan sapık oynayacağız değil mi?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Belki diğer videoda. Arkadaşlar PlayStation'da var da bilgisayardan daha mı iyi söyleyin bana. Ama arkadaşlar PlayStation'da ama yok. Yok PlayStation yok, tamam mı?
Arkadaşlar su önceki bölümde Spooky'ye like atın. Önceki bölümde ve
Arkadaşlar Sprunki istiyorsanız vallahi açabilirim yani.
eğer Asya hareket ediyorsunuz like atıyoruz. Asya like atıyorsunuz ya değil az like atıyorsunuz. Atarsanız
Lan adam nereye yok oldu? Çek şunu. Al lan. Ya. Hemen arkadaşlar.
Seviye bir ila seviye bin hidro daldırma. Emoji Croc'la başlıyorum. İçeri giriyor. Boom! Aslında sandığımdan oldukça iyi çıktı. Hey, bu sadece birinci seviye. Yüzüncü seviye için hava kuvvetleri bir var. Bu seviyeyi üç, iki, birde aktive etmek gibi. Bu Amerika baskısını aldık. İşte başlıyoruz.
Ben kim gördüm araba?
O an geldi.
Hemen demir, hemen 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 hemen.
Amerika! <laughs> Tamam. Bu iyi değil. Bu iyi değil. Çılgın değil. Bir saniye içinde abone olun. Etkinleştireceğim. üç, iki, bir. İşte başlıyoruz. Aa, bu iyiydi. Bu şimdiye kadarki en iyiydi. İşte nihayet.
Na, yeter.
Seviye bir ila...
Çok gaza geldim tek seferde on vermesinden dolayı.
Hayır hayır hayır. Kurtardım.
O güzel yaptık lan. Bir daha yap. Şimdi en önden attım arabayı. <laughs>
Tamam.
Çok gaza geldim tek sefer.
Ben biliyorsunuz sonlarını doping
Hayır.
Beyin yakan doyma oyununun yenisi geldi.
Arkadaşlar ya. Hadi bir daha deniyoruz. Sizin hala hatırlıyorsun. Dans modu artık ya. Direkt C dördü patlatıyor. Lan.
Kumbaranın yerini söyle. Son bir sözün var mı küçük velet? Yok. Hadi söyle. Yok. Yok. Son bir söz hakkın vardı ve sen bunu mu söyledin?
Yavaş
Bu evde bir daha mangal yiyecek demedin mi lan? Hayırdır lan?
Arkadaşlar siz buraya yani çok gerekli değil bura. Arkadaşlar çok F P S F P S oyunu yani.
Yok oğlum, diyetteyim ben ya. Aynen aynen. Sabahları şimdi yumurta yumurta yiyorum. Hı hı. Aynen.
Lan geri kurtarırım.
Yok lan ne totopopsu ya.
Kurtaramadım.
Garanti
Gel lan buraya. Gel lan.
Oğlum akşama Nebahat teyzemler gelecek, bize de oğlu var on iki yaşında, haberin olsun. Anne hayır ya, ne zaman hafta sonu gelse bilgisayarın bir parçası bozuluyor, istemiyorum artık.
Bu sefer basmalıyım.
Yok bu seferki de çok iyi anlaşacaksın, güven bana. Abi kolay gelsin, şu sandalye çekip yanına oturuyorum. Hah, gel kardeşim hoş geldin. Yo yo hiç rahat olma, önce oyunu bitsin ondan sonra.
Abi bunlar çok hızlılar.
Sağ ol kardeşim. Ne oynamak istersin?
Ben yukarı çıkana kadar oluyor geliyor bunlar.
Aslında bir çizgi film falan izlesek fena olmaz. Tamam gel ben sana televizyon açayım.
Ben hemen koşacağım, şu diğerini yapacağım.
Yok ya yeni çizgi film aç. Sen bize buradan bir televizyon falan aç.
Hayır yok.
Ondan sonra eşlik bizim evimizleri falan takılırız.
Sıkışmalıyım sıkışmalıyım.
Tamam ben o zaman marketten bir şeyler alayım. Yok ben gelirken bir sürü abur cubur aldım.
Lan çık canım be.
Hatta açmadıklarımız sizde kalsın, sonra yersin sen.
Çık çık canım be. Çık canım çık canım be.
Gerçi tamam.
Ya iki kişi üstüme geliyorsunuz.
Gerçi.
Ben nasıl yapacağım?
Oğlum akşama Nebahat teyze. Kızım sen neredesin?
Ah! Yeniliyorum hadi. Hadi Demir.
Merhabalardasın. Sen beni bir görüntülü ara bakayım ya.
Hemen buradan. Şunu çek. Şunu çek.
Merhaba merhaba. Bir merhabayı göster bakayım, neredeymiş, selam vereyim, ayıp olmaz.
Hazır. Atla Demir.
Merhaba. Hadi ben sizi rahatsız etmeyeyim daha fazla.
Ah, kurtardım.
Hadi iyi akşamlar.
Geliyor geliyor geliyor, yine aktif etti. Lan bu adam da neymiş?
Ben böyle bir şey sormadım ki.
Aktif. Hayır.
Kızım ne diyorsun sen?
Hadi ya, Yenildik ya. Arkadaşlar
Bak delirtme.
abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kızım sen neredesin?
Ee, izleyin arkadaşlar.
Merhabalar dostum.
Hey, yardım et.
Bu da ne?
Brookhaven'daki ilk günümde üzerimde zamanlayıcı var.
Vay canına, nerelisin dostum?
Dostum, ben Piggy adlı bir oyundaydım.
Zamanlayıcına ne oldu?
Bilmiyorum, Piggy hakkında konuştuğumda zamanlayıcı azalıyor mu?
Evet azalıyor. Sessiz ol, bunu senin için çözeceğim.
Hey, neden üzerinde o şey var?
Bilmiyorum. Sadece her seferinde
O kelimeyi söyleme. Bacon o burada yeni.
Brookhaven testini henüz yaptı mı?
Ben o kadar akıllı değilim.
Hayır, umudunu yitirme.
<laughs>
Ama bir rakibe ihtiyacım var.
Bu eziği yasaklamanın gururunu yaşayacağım.
İlk soru. Brookhaven'deki yöneticinin adı ne?
mister Brock muydu?
Neyse gitti.
Bence Volkswagen gibi bir şey değil miydi?
Doğru. İkinci soru. Brookhaven'deki para biriminin adı nedir?
Ha.
Bilmiyorum, ihtiyacım yok. Siyah kartım var.
Ha.
Bu kolay. Robux deniyor.
İyi iş çıkarıyorsun ama son soru üç puan değerinde.
Tamam arkadaşlar, abone oldu yaptık.
Bütün günümü buna veremem.
Arkadaşlar size onu göstereyim bak.
Acele edin yoksa.
Açtığımda normalde göstereyim.
Argentina against Portugal.
Neyse arkadaşlar. Bir bozukluk yaşanmış.
Offside, net offside.
Nasıl ya?
Versin sola, uzaktan vursun, gol olur.
Sola, baktı kaleye, uzaklardan bir şut denemesi. Vurdu ve gol!
Hocam sekiz numarayı çıkarmam lazım, çok yoruluyor.
Değişikliği geldi. sekiz numaralı futbolcu sahadan ayrılıyor. Çok akıllıca bir
Sana bildirim mi geliyor?
Verdi sağa.
Bu sefer de kazandık. Ne oluyor? Geleceğim, dur. Daha yeni başlıyoruz. Beni delirtmeyecektiniz.
Ben gidiyorum çocuklar. Kardeşim.
Ve yine yendik. Yeneceğim.
Yarın yazılım var, gelemezsin sen. Evde abinle otur. Sen şimdi görürsün.
Hop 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 hop. Hop nereye nereye nereye? Hop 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 hop. Bu kadar kolay kaçam. Koş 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 koş. Nereye gittin lan? Koş. Şun çık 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 çık. Çok F dört oyunu.
Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şunu aktif edin, aktif edeceğim. Hadi aktif ettim.
Yarın yazılım var, gelemezsin sen.
Tamam tamam tamam.
Evde abinle otur.
Hemen yerine gitmeliyim, yerime yerime. Zıpladım. Şöyle bekliyorum. Kendi yerimi koruyorum şu an. Bunu bir yenileyelim. Bir yenile ta. Oyna.
Ben geliyorum çocuk.
Sıcak su.
Çıkıyor.
Arkadaşlar canlı yayın gibi oldu. Bye. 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 Bye.